Lazım. Diktatör diyorlar. Diktatör gidiyor. <laughs> Daha güzel bir şey var mı ya?
Sayın Başkan, bu
<laughs> Tamam da diktatör diyorlar.
proje 3-4 yılda bitmez. Yani temelini attınız ama sonuna kadar da gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi 17 senede başkanım.
Teşekkür ederim.
Her kongrede, bundan sonraki inşallah kongrelerde de beraber oluruz. Beraber çalışırız. Her kongrede iyi günler oldu, kötü günler oldu. 17 senenin her günü iyi değildi yani. Sıkıntılı günlerimiz oldu. Buraya geldiğimiz zaman moralimiz çok bozuk olduğu günler de oldu. Ama her zaman burada yaptığımız kongrelerde, divan kurulu, yüksek divan kurulu toplantılarında hem divan kurulu hem de kongre yönetime sahip çıktı. Her zaman bize destek verdiler. Allah onlardan razı olsun. Onlar zaten bu desteği vermeseydiler biz belki de belli bir dönemde bırakmış gitmiş olabilirdik. Demin sizin ifade ettiğiniz gibi hep destekle, ya bunu da yapın, bunu da yapın teşvikiyle bizler de onları yapmak için burada mücadele ettik. Şimdi 17 sene ben başkanlık yaptım. Bir dönem daha dediğiniz zaman 20 sene oluyor. Ana proje bu. Fenerbahçe'yi ekonomik olarak güçlü hale getirmek ve sizlerin herkesin katılımıyla da Fenerbahçe'yi tabana oturtmak. Bunu başardıktan sonra artık burada benim yapabileceğim fazla bir şey yok. Bunu da ben öyle zannediyorum ki bir dahaki kongrede ben bunu sağlarım, yaparım yani. Bu en azından üye olmuşları kongreye getirip burada o teneffüsü yaşamak, o kongrenin nasıl olduğunu salonda yapacağız yine inşallah. Orada onu yaşatmak için buradayım. Onu yaptıktan sonra ileriki dönemlerde artık bu oturmuş olur ve devam eder. Ha ben de sizler gibi kongrede gelirim, beğendim beğenmedim, el kaldırırım veya kaldırmam. Onu yaparız, biraz da onu tadalım. Tamam mı? Hep burada olunca olmuyor. Şimdi Ülker'le bu sene sonuna kadar anlaşmamız var. Görüşmeler yapacağız. Ocaktan sonra yapacağız. Ona göre karar vereceğiz. Ama şunu burada deklare etmek isterim. Ben Ülker'in sahiplerinden Sayın Murat Ülker, Sayın Orhan Ahmet Özokur yönetimimizdeydi biliyorsunuz. Kendisinin özel durumundan dolayı yönetimimizden ayrıldı. Ama her zaman kulübümüze destek oluyorlar. Bazı konulara bakarken artı eksisine bakmak lazım. Murat Ülker Bey, Sayın Murat Ülker Bey iyi bir Fenerbahçelidir. Hem de çok iyi bir Fenerbahçelidir. Bugün 100 milyon dolara yapamayacağınız bir salonu yapıp Fenerbahçe'ye tapusuyla vermiştir.
Gerçekleri bileceğiz, gerçekleri konuşacağız. Bugün hiç kimse kendi kaynaklarından böyle bir olayı çok sevse de ölse dahi kardeşine yapmaz. Bırakın spor kulübüne, kardeşine yapmaz. Her dönemde benim başkanlığım döneminde ben beraber olduk devamlı. 2003-4'lerden sonraydı galiba. Her dönemde bu kulübün basketbol şubesinin bütün yükünü taşımışlardır. Kulüp eğer zaten o basketbol bugün 30 milyon, Mahmut Bey bana geçen dedi ki 30 milyon dolarları buldu dedi. Yani o rakamları bulan bir basketbol şubesini Fenerbahçe Spor Kulübü kaldıramaz. O diğer kulüplerde görüyoruz. Hepsi gidiyorlar. Onun için bazı şeyleri konuşurken o değerleri de göz önüne alıp konuşmamız lazım. Onun için eğer Ülker Grubu derse ki ben varım, biz de varız. Bunu bilin. Yani 3-5 kişi, 3-5 insan mutlu olacak diye Fenerbahçe'nin mutluluğunu engellemem. Engelleyemem. Çünkü kendim yaşıyorum, kendim görüyorum. Onun için orada bir problem yok yani. Biz istersek, söylersek Murat Bey kabul eder. Ama biz dersek ki ayrılıyoruz, Murat Bey'in hoşuna da gider yani. <laughs> Tamam mı yani? Onu söyleyeyim sana. Yani çok o kadar şey önemi yok artık. Bunu bilin yani. Ama her zor günümüzde Murat Bey kulübümüzün yanında olmuştur. Ben hapishanede Metris'teyken salon bitmişti, açılacaktı, açılması lazımdı. Geldi bana nezaketen de olsa sen çıkmadan bu salonu açmayı istemiyoruz dedi. Ben de kendisine hayır dedim. Burası benim salonum değil, Fenerbahçe'nin salonu dedim. Sizin beraber yaptığınız bir eserdir. Açın dedim. Ve salonu o şekilde maçı açtılar. Ocak ayıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ocak ayında bir Euroleague maçında salonu açtılar. Onun için her şeyi değerlendirirken artı ve eksileriyle değerlendirmemiz lazım. Bu kulübün o da bir üyesidir ve iyi bir Fenerbahçelidir. Ona da buradan Fenerbahçe'ye yaptığı katkılarından dolayı kendisine ve ailesine teşekkür ediyorum. Evet.
Yani Fenerbahçe'nin içinde küçük bir grup olarak da görülse. Bundan sizden ricam bir kucaklama bekliyoruz. Zaten tribün liderleri de bunu söylediler. Bilginiz vardır. <laughs> Siz başkanım camiamızın büyüğü olarak başkanım
Hiç kucaklamam. Haberiniz olsun. Temizleyeceğim. Hiç temizleyeceğim. Hiç kucaklama yok. Sakın ha, bak sakın. Sakın. Ha.
Bakın, hiç o işe gelme. Bak, içinizde ne kadar Fenerbahçeli varsa, Fenerbahçe'ye hizmet etmek isteyen varsa gelsin üye olsun. Saygı duyarım.
Başkanım bugün bunun için buradayız.
Ama onun dışında şunu affetti, bunu bilmem ne, böyle bir şey yok. Benim çünkü kimseyle bir derdim yok.
Affetme...
Herkes kendisi Fenerbahçe'ye hizmet edecekse Fenerbahçe'ye hizmet etme şartları da bellidir. Fenerbahçe sporcusuna küfür etmeyeceksin. Protesto etmeyeceksin. İyi günde kötü günde her şeye sahip çıkacaksın. Antrenörüne sahip çıkacaksın. Yönetimine sahip çıkacaksın. Tamam mı? Bunları yapacaksan zaten kimse bir şey demez. Ama bunun dışında yaparsan kim olursa olsun affetmem.
Başkanım, onlar da size katılmamamız mümkün değil zaten.
Tamam, o zaman mesele